Merhabalar, ben Göksenil Nallar. Ee, çalışmamın konusu Sambucus nigra üzerine yapılan klinik çalışmaların derlenmesi. Kısaca bir giriş yapmak gerekirse, bitkiler zaten yüzyıllardır insanlar tarafından çok çeşitli amaçlarla kullanılmaktadır. Sambucus nigra yani Black Elderberry de bu bitkilerin başında gelmektedir. Bu çalışmada klinik çalışmalar derlendiği için birazcık bu kavramdan bahsetmek istiyorum. Klinik bir araştırma, biyolojik veya tıbbi bilgileri geliştirmek için insanlar üzerinde uygulanan sistematik biyomedikal araştırmalardır. Bu klinik çalışmalar doktorları, hemşireleri ve diğer sağlık uzmanlarını içeren ekiplerle yürütülüyor. Bu konuda biraz bilgi verdikten sonra Sambucus nigra'ya geri dönelim. Sambucus nigra bizim dilimizdeki adıyla da kara mürver bitkisi. Caprifoliaceae familyasına yani hanımgiller familyasına ait bir bitki. Türkiye'de de iki tane çeşidi var bunun. Bunlar Sambucus nigra ve Sambucus ebulus. Sambucus nigra çiçeklerine elderflower da denilmekte. Şöyle göstereyim. Bu çiçekler rutin, kuersetin, hiperosit, niktiflorin, kamferol, naringenin de dahil olmak üzere çeşitli flavonoidler içeriyor. Aynı zamanda e, oleanolik ve ursolik asitlere dayalı triterpenler de içermektedir. Yani etkileri birazcık da bun, etkileri bunlardan kaynaklanıyor. Sambucus nigra'nın meyvelerine yani elderberry'e gelecek olursak da e, bunlar da flavonoidler, triterpenler, açilspermidinler, alfa-linoleik asit, linolenik asit, müsilaj ve hidroksisinnamik asit türevleri dahil olmak üzere birden fazla bileşen içeriyorlar. Onlar da bu şekilde zaten mor renkliler. Olgunlaşmamış meyveler toksik bileşenler de içeriyor. Fakat yapılan kurutma ve ısıtma gibi işlemlerle bunlar uzaklaştırılıyor zaten. Bu aşağıda da eczanelerde satılan ve Sambucus nigra içeren birkaç ürün var. Takviye gıda olarak da Sambucus nigra'nın çeşitliliği boldur. Eczanelerde bolca ürünü var. Yapılan preklinik çalışmalara bakarsak da gayet çeşitli olduğunu söyleyebiliriz. Kardiyovasküler hastalıklar üzerine yapılan bir preklinik çalışmada kara mürver polifenolleri içeren besinlerle beslenen hipertansif sıçanların serumları incelendiğinde daha yüksek toplam antioksidan aktivite ve daha uygun bir lipid profili oluştuğu gözlenmiştir. Diyabet ile ilgili yapılan preklinik çalışmalara baktığımızda da kara mürver ekstresinin glikoz taşınması ve metabolizma üzerindeki etkisinin insüline duyarlı kas preparatları hazırlanarak değerlendirildiğini görüyoruz. Oluşan etki de insülin yokluğunda gözlenmezken kas preparatı içerisinde insülin reseptörü bağlanmasını da engellemiyor. Diğer preklinik çalışmalara baktığımızda da bunlar antidepresan, antibakteriyel ve antifungal, antitümör, antioksidan, U V radyasyona karşı ve bağışıklık sistemi üzerine etkileri değerlendirilmiş.
Sambucus nigra yapraklarından elde edilen infüzyonun bazı bakteri ve mayaların büyümesi üzerine inhibe edici bir etki sergilediği bulunmuş. Yine yapraklarından, meyvelerinden ve çiçeklerinden elde edilen alkollü bir ekstratın yirmi iki yüz derece arasında serbest radikallerin aktivitelerini nötralize eden antioksidanlar olarak işlev gördüğü gösterilmiş. Meyvelerinden elde edilen bir ekstrenin de piyasada bulunan güneş koruyucu preparatlarında kullanılan filtrelere kıyasla daha etkili olduğu gözlenmiştir. Klinik çalışmalara e, gelecek olursak da e, zaten Sambucus nigra'nın en bilinen etkisini görmüş oluyoruz. Bu da viral enfeksiyon hastalıkları üzerine etkisi. Bu viral enfeksiyon hastalıklarında virüsler hemaglutinin aktivitesini ortadan kalktığı zaman hücre yüzeyine tutunamıyorlar ve hücre içerisine girerek replikasyona başlayamıyorlar. Sambucus nigra'nın meyvelerindeki biyoaktif fitokimyasallar da hemaglutinin proteinin etkisini ortadan kaldırıyor. Sambucus nigra genellikle üst solunum yollarının viral enfeksiyonlarına kullanılmakta. Bunlar soğuk algınlığı ve grip. Bu influenza virüsü belirtisiz enfeksiyon şeklinden pnömoniye kadar uzanabilen bir klinik tabloya neden oluyor. Yani çok geniş bir etkisi var. Sambucus nigra ekstresi içeren, yani yüz yetmiş beş miligram kadar bir ekstre içeren pastillerle yapılan bir deneyde gruplar iki gün boyunca günde dört defa bu pastilleri kullanmışlar. Pastillerin soğuk algınlığı ve grip benzeri semptomların şiddeti ve süresi üzerine faydalı bir etkisi olduğu doğrulanmış, kanıtlanmış. İtalya tarafından Berry Pharma markası altında üretilen tescilli bir membran filtreli mürver ekstresiyle yapılan bir çalışmada bu ekstrenin insan solunum yolu bakteriyel patojenlerine karşı bir antimikrobiyal aktiviteye sahip olduğu ve patojenik influenza virüslerinin yayılması üzerine de inhibe edici bir etki gösterdiği bulunmuş. Bu çalışma ile mürver kullanan, kullanırken soğuk algınlığından müzdarip bir katılımcının ortalama olarak iki gün daha kısa bir soğuk algınlığı süresi yaşayacağını ve soğuk algınlığı çeken ve plasebo alan katılımcılara kıyasla da daha düşük bir semptom şiddeti yaşayacağı gösterilmiş. Bir de serum lipid değerlerine etkisine bakmak maksatlı bir e, klinik çalışma gerçekleştirilmiş. otuz dört tane sağlıklı gönüllüyle yapılan bir çalışma bu. Çift kör ve plasebo kontrollü bir çalışma bu. Kurutularak toz edilmiş yüzde on antosiyanin bileşikleri içeren Sambucus nigra meyve suyunun kan lipid parametreleri üzerindeki etkinliği incelenmiş. E, analiz sonuçlarına göre de meyve ekstresi verilen grupta başlangıç noktasıyla karşılaştırıldığında iki hafta sürede bütün lipid parametrelerinde az ve istatistiksel olarak anlamlı olmayan bir düşme olduğu gözlenmiş. Yani serum lipid değerlerine etkisi tam olarak kanıtlanamamıştır. Benim sunumum bu şekilde. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.